Günaydın arkadaşlar. Tipim de çok kötü ama sabah 7.30 falan. Ben şimdi bugün kursa gideceğim. Bugün yoğun bir gün. O yüzden sizlere de vlog çekeyim dedim. Çünkü videoyu çok YouTube çok boş bıraktı. <laughs> O yüzden şey yapalım. Neyse. Ne yapacağım söyleyeyim. Kursa gideceğim. Kurstan hemen geri döneceğim. Hazırlanacağım. Ve tekrardan Kadıköy'e gideceğiz. Çünkü Ceren'in doğum günü. Ve Ceren'in doğum günü için şey yapacağız. Mekanına gidip orada işte takılacağız edeceğiz. Ondan sonra da fotoğraf çekeceğiz. Bla bla. Planlarımızı sonra anlatırız. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ben biraz hayatımı romantize ettim. İstanbul melankolik havasıyla. Çünkü işte Migros'a gideceğim. Ondan sonra kursa falan geçeceğim. Bay bay. Kurstayım hala. Oje sürdüm. Bu kadar. Şimdi ben Kadıköy'den döndüm arkadaşlar. Gideceğim. Ağzıma giriyor. Gideceğim. Üstüm başımı giyeceğim. Makyajımı yapacağım. Saçımı yapacağım. Ve sonra çıkacağız gene. Yani yaparken belki açarım arada video. Şarjım da azalıyor. Şaka gibi. Bildiğim tek bir şey varsa dışarıda yağmur yağdı ve benim etek giyecek olmam çok kötü. Hemen bir hazırlanmam gerekiyor. Rezillik. Hafiften gerginliğimi attım. Üstümü başımı giyindim. Şimdi make-up yapalım beraber. Hadi bakalım. Beyaz göz kalemi sürdüm. Ne yapıyor gözüne gözüne? Ben de hiçbir fikrim yok. Sadece tek bildiğim şey beyaz bir makyaj yapmak istediğimde. Ve başarıyoruz gibi. Benim düğün makyajı yapmam peki. <laughs> Bu da bir nevi düğün sayılmaz mı mesela? Hani en yakın arkadaşımın doğum günü. Bence düğündür. Akbilimi buldun mu? Ne akbili anne ya? En son 2 ay önce akbilim kayboldu. Yeni akbil sipariş ettim. Yani anne ne akbili kaybetmesi, ne diyorsun? Akbili buldun mu ne? Çıkmıyor. Anlamadım. Ben böyle bayağı çok iyi olmadı mı? Çok iyi olmadı aslında, yalan söylüyorum. Çok da iyi değil. Ama yani bir gideri yok mu bence var. Tabii hiçbir şey gözükmediği için. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Neyse, çok da önemli değil açıkçası şu an görüp görmemeniz. Sanki hafif bir renk mi ekleseydik ya, böyle çok garip bir şey oldu. Şu rengi ekleyeyim azıcık şuralarına. Yapabileceğim en iyisini yapmaya çalıştım. <laughs> En iyisi bu aynen. Da ne yapayım ya, çok da büyük bir beklentim yok zaten benim ya. Bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Adam olana çok bile. Bu kadar, bu kadarını söyleyeyim. Adam olana çok bile. Aslında bence her şey bitirdik. Gözümle ilgili her şeyi bitirdikten sonra yapalım. Aslında hafif bir eyeliner çekebilsem aşırı iyi olabilir ama bunu başarabilir miyim sizce? Hafifinden, bir ucundan böyle. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü. <laughs> Ama hani hiç yoktan iyi midir? Sanki iyidir. Hiç yoktan iyidir. Değil mi? Elimde olsa var ya ecdadıma kadar çekerim de dur. Bence yeter. Bu konuda çeken korkuyorum çünkü hafif de. Asıl. Bence göz makyajım bitti sayılır. Bir kirpik falan kıvıracağım da. Yüzümün Hızlanma Kadayı'nın adını videoyu kesmiştim. Şimdi hazırım. Makyajım. İlk kez eyeliner çektim. Fena değil bence. Birazdan çıkacağım. Haberiniz olsun. Asansörde kombin çek. İçimi de göstereyim. Bir ceket bu. Neyse. Yani bir şey söyleyeyim. Süper olmamışım makyajım. Bilmiyorum, kendimi çok beğendim. <laughs> Hava ile ilgili bildiğim tek bir şey varsa o da aşırı derecede soğuk olduğudur. Anyway, sıkıntı yok. Gidelim. Arkadaşlar biz Asya ile buluştuk.
Evet.
Şimdi diğerlerinin yanına metroya gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar YouTube'dayız. Evet, biz indik geldik. Şimdi Aurora Sushi'ye giriyoruz. Orada konuşuruz tekrar. Ben unuttum ya. Niye çekemeyim?
Manyak mısın kanka?
Arkadaşlar biz bunlardan bıktık. Yürüyoruz bilmem nerenin sokaklarında.
16
Yani mekanda video çekemedik çünkü rezil fotoğraflar çektik.
Rezil değil, çok.
Çok güzel fotoğraflarımız da çektik. Kötü fotoğraflar çektik. Neyse. Vlogumuz yani gene hiçbir vlog düzenim yok. Yavaş yavaş arkadaşlar. Marmaray'da bir kaza yaşadık. Bak düşüyordum.
Ya.
Yanlışlıkla birinin üstüne düşüyordum.
Çocuk da bekliyor kucağında oturmasın.
İğrenç bir insan bu kız ya. Esnaf'tayız arkadaşlar. Esnaf'tayız. Evlere dağılacağız. Asya gitti. Videomuz bitiyor arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey söylemek ister misin? Görüşürüz. Sonraki bir şey söylemek ister misin? Kimse sizi benden başka kimse umursamadığı için bay bay.